Günaydın, ben geldim sevgilim.
Günaydın. Saat kaç?
8:30.
Sana kahvaltı hazırlayayım. Hem aç hem uykusuz olmalısın.
Evet, yorgunum. Gece işini sevmiyorum.
Aa, kazak giymemişsin. Üşümüyor musun?
Gazeteden çıkınca arabaya biniyorum.
Dikkat et, üşütme. Sen hastalanırsan sonra ben ne yaparım?
Merak etme sevgilim.
Bir bebek odası yapmayı düşünüyorum. Odalardan birini boşaltıp seninle beraber orayı döşeyeceğiz.
Ne istersen yaparız.
Bir bebek odası hazırlamak istiyorum. Ne dersin?
Bebek odası mı?
Evet. <laughs>
<laughs>
İki çocuk odası mı döşeyeceksin?
Tabii. Benim iki evim, iki karım, doğacak iki çocuğum var. Benim gibi adamlar bir evi geçindiremez derken ben iki eve bakıyorum. Gırtlağıma kadar borçluyum.
Sen bir kahramansın. Peki babalarının yardımı olmuyor mu?
Hayır. İki karım da babalarının yardımlarını kocamız bize bakıyor diye geri çeviriyorlar. İkisi de beş parasız.
Başa gelen çekilir demişler. Yorgun görünüyorsun. Uyuyamıyor musun?
Aksine 15 saat uyuyorum, 5 saat oturuyorum ve sadece 4 saat çalışıyorum.
Anlayamadım.
Otur anlatayım. Ayla beni gece çalışıyorum sanıyor, Leyla ise gündüz. Onları inandırmak için bir yataktan çıkıp öteki yatağa giriyorum. Günde 2 defa sabah kahvaltısı, 2 defa da akşam yemeği yiyorum. Patlayacağım.
İşin çok zor arkadaş.
Evet, oynatacağım. İkisi birden doğuracaklar. Doğum ve hastane masraflarını nasıl ödeyeceğimi bilemiyorum. Bana ek bir iş bul Tahsin abi.
Nasıl çalışacaksın? Sen hiç yataktan çıkmıyorsun ki.
Ne oluyor sana, niye dönüyoruz?
Ay, yok bir şey karıcığım. Tamam.
İçeri buyurun Ayla Hanım.
Ne oluyorsun, çıldırdın mı?
Evin anahtarlarını içeride unuttum. İçeri nasıl gireriz sonra? Ah! Hatırladım. Kapının üzerine unuttum. Çabuk eve gidelim. Hırsız girebilir.
<laughs> Bir dakika. Leyla Hanım, doktor bey sizi bekliyordu.
Leyla Hanım'ın doğum yapacağı klinik birinci sınıftır. Ben ve hemşire doğum sırasında eşinizin yanında bulunacağız. Siz hiç merak etmeyin.
Nasıl isterseniz öyle olsun.
Şimdi lütfen dışarıda bekleyin, ben de hanımı muayene edeyim.
Peki doktor. Canım.
<laughs> Evet, buyurun.
Ay. <laughs> Merhaba.
Aa, Güven? Ne işin var burada?
Ah, ah, seni merak ettim. Doktorun adını söylemiştin ya. Ben de seni doktordan sormaya geldim. Durumun nasılmış?
Çok iyiymiş.
Hadi gidelim.
Doktor bana birinci sınıf bir klinik tavsiye etti. Doğumu orada yapayım mı? Ne dersin Güven?
Sen nasıl istersen öyle olsun güzelim. Ama ben dönüp doktorla hastane masraflarını ne tutar bir konuşayım, tamam mı?
Olur.
Sen şimdi hemen eve git, ben geliyorum.
Peki canım, sen bilirsin.
Taksi!
Çabuk gel, mi?
Geçeyim, tamam. Hadi güle güle. Oh. Haberler nasıl Leyla?
Çok iyi, her şey yolunda.
Hadi gidelim öyleyse. Seni eve bırakayım, benim gazeteye gitmem lazım.
İyi günler hemşire hanım.
Hı hı.
Güle güle efendim.
Aa, aa.